Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden şöyle şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Himalaya'nın bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapılışına geçelim. Ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. Modelimin ilmek sayısı 10 ve 10'un katları artı 3 ilmekten oluşuyor. İki model üzerinden anlatım yapacağım size. Model anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Anlatım esnasında modelin alt kısmına da lastik uygulamayacağım için arka yüzden ilmekleri 5 sıra ters ördüm. Ön yüzden modelimizin kurulumuna geçebiliriz. Ön yüzden modelimi kurmaya başlıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 1, 2 ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. 2 ilmek ters. Kenarda yarım model olacak. İlk modeli kurduğumuzda şimdi 3 tane düz ilmek örüyorum. 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. İpi benden yana alıp 1, 2 ilmek ters. Tekrar ipimi arkaya aldım. 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. İpi benden yana alıp 1, 2 ilmek ters, 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. İpi benden yana alıp 2 ilmek ters. Dediğim gibi kenarda yarım model olacak. Onun için 2 tane burada düz ilmek örüyorum ve kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. Ön yüzden modelimizi kurduk. İkinci sıra arka yüzdeyim. Model bitene kadar modelin arka yüzünde ilmekleri nasıl görüyorsak o şekilde öreceğim. Bakın 2 tane düz ördüm, ters ördüm. 2 tane ilmeğim düz görünüyor, düz ördüm. 3 ilmek ters görünüyor, ters örüyorum. 2 ilmek düz, 3 ilmek ters şeklinde devam ediyoruz. Sırayı tamamlayıp geliyorum. Devam ediyorum. 3. sıra ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldıktan sonra 2 düz ilmeğin birini düz ördüm. Bir arttırıyorum burada. Düz ilmeğim ve arkasındaki ters ilmeğim ikisinin yönlerini şöyle sola doğru çevirdim ve kestim. Bir ilmeğe düşürdüm. İpi benden yana alıp bir tane ters ilmeğim kaldı, onu ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bu 3 düz ilmeğimi düz olarak örüyorum.
İpi benden yana aldım. 2 tane ters ilmeğim var. Birini ters ördüm. İpimi arkaya alıp diğerini bıraktım burada. Şimdi soldan girerek düz ve ters ilmeği şöyle öreceğim. Soldan girerek bakın sağa doğru kesiyorum ilmeklerimi. Bir arttırdım. Bir ilmek düz ördüm. Bir arttırıp sıradaki iki ilmeğin yine biri ters, biri düz. Yönlerini sola doğru çevirip kestim. Bir ilmeğe düşürdüm. İpi benden yana aldım. Bir tane ters ilmeğim kaldı. Ters ördüm. İpimi arkaya aldım. 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Bir ilmeğimi ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Burada şimdi yine soldan girerek sağa doğru keseceğim ilmeğimi. Biri ters ilmeğimin birisi düz. Şöyle soldan girerek sağa doğru kestim ilmeğimi. Bir arttırdım. Bir ilmek düz ördüm ve kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. Şöyle göstereyim size bakın. Kenarlarda yarım model var. Buraya atladık. Burada ilmekleri düz ördüm. Burada tam model kurdum. Şimdi buradaki model ve buradaki modeller bitince burada yapacağımız işlem buradaki düz ilmeklerin üzerine kayacak. İkinci modelde. Şimdi arka yüzden devam ediyorum. Yine ilmeklerimi gördüğüm gibi öreceğim. Bakın 3 ilmeğim ters görünüyordu. Ters ördüm. Bir düz. 3 ilmek ters. Bir ilmek düz görünüyor. Düz ördüm. 5 ilmeğim ters görünüyordu. Ters ördüm. Yine bir ilmek düz. 1, 2, 3 ilmeğim ters görünüyordu. Ters ördüm. Bir ilmek düz. Kalan ilmekleri ters örüyorum. Evet, sıramı tamamladım. 5. sıra ön yüzdeyim. Devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra yine bir ilmeğimi düz örüyorum. Aynı işlemi yapacağım. Bir doladım. Sıradaki iki ilmeğin yönlerini sola doğru çevirdim. Kestim, bir ilmeğe düşürdüm. İpi benden yana alıp bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya alıp bu 3 ilmeği düz örüyorum. 1, 2 ve 3 ilmeğim düz. İpi benden yana alıp bir ilmeğim ters görünüyor, ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Sıradaki iki ilmeği soldan girerek sağa doğru kestim. Bir arttırdım, bir ilmek düz ördüm. Tekrar bir arttırıp sıradaki iki ilmeğin yönlerini sola doğru çevirip kestim ve bir ilmeğe düşürdüm. Bir ilmek ters ördüm.
Tekrar 1, 2, 3 ilmeğim düz. İpi benden yana alıp bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Sıradaki iki ilmeği şöyle soldan girerek yine sağa doğru kestim. Bir arttırdım. Bir ilmek düz örüp kenar ilmeğimi düz ördüm. Arka yüzde ilmeklerimi gördüğüm gibi örüp geliyorum. Devam ediyorum. 7. sıra ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra yine aynı işlemi yapacağım. Bir ilmek düz ördüm. Bir arttırdım. Yani şuradaki ajurlar 3 tane olana kadar aynı işleme devam ediyorum. Sıradaki iki ilmeğin yönlerini sola doğru şöyle çevirip kestim. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. İpi benden yana alıp yine bir ilmeğim ters görünüyor, ters ördüm. Sıradaki iki ilmeği şöyle soldan girerek sağa doğru kestim. Bir arttırdım, bir ilmek düz ördüm. Tekrar bir arttırıp sıradaki iki ilmeğin yönlerini sola doğru çevirdim ve kestim, bir ilmeğe düşürdüm. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya alıp 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. İpi benden yana alıp bir ilmek ters, ipimi arkaya aldım. Sıradaki iki ilmeği şöyle soldan girerek sağa doğru kestim. Bir arttırdım, bir düz ördüm ve kenar ilmeğim. Bakın model yavaş yavaş kendini göstermeye başladı zaten. Arka yüzde yine ilmeklerimi gördüğüm gibi öreceğim. 8. ve son sırası modelimin. Model 8 sırada bir kendini tekrar ediyor kaydırmalı olarak. Ben sıramı tamamlayıp geliyorum. Sıramı tamamladım ve modeli bir kez kurduk. Dediğim gibi model 8 sırada bir kendini tekrar ediyor kaydırmalı olarak. Şimdi tekrar model kuracağız. Birinci sıradan itibaren. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 1, 2 ilmek düz ördüm. İpi benden yana alıp şimdi bu düz ilmeğimi ters öreceğim. Modeli kaydıracağız dediğim gibi 1, 2 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya alıp bu 3 düz ilmeğimi yine düz örüyorum.
İpi benden yana aldım. Ters ilmeği ters ördüm. Bakın düz görünen ilmeğimi de burada ters örüyorum. 2 tane ters ilmek olması gerekiyor yan yana modeli kurmamız için. Şimdi 3 tane düz ilmek. 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Bu düz ilmeğimi ters ördüm. Ters ilmeği de ters ördüm. İpimi arkaya aldım. 1, 2, 3 ilmeği düz ördüm. İpi benden yana aldım. Ters görünen ilmeğimi ters ördüm. Bakın şu düz ilmeği ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. 1, 2 ilmek düz ördüm ve kenar ilmeğim düz. Devam ediyorum. Arka yüzde ve ikinci sıradayım. Kenar ilmeğinden sonra burada yine ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Bakın iki tane ters ördüm. İkisi düz görünüyor. Düz örüyorum. İpi benden yana alıp 1, 2, 3 ilmek ters ördüm. 1, 2 ilmek düz görünüyor. Düz ördüm. Sırayı tamamlayıp geliyorum. Sıramı tamamladım. Üçüncü sıra ön yüzdeyim. Devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Şimdi buradaki iki ilmeğimi, iki düz ilmeğimi düz örüyorum. Burada model olmayacak artık. İpi benden yana aldım. Ters ilmeklerin birini ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Şimdi bu ajurlu kısmı şurada yapacağız. Ters ilmeğin birini bıraktım. Bir tane düz ilmeğim. Şöyle soldan girerek iki ilmeğimi sağa doğru kestim. Bir arttırdım. Bir ilmek düz ördüm. Tekrar bir arttırıp düz ve ters ilmeğimin yönlerini sola doğru çevirip kestim. Bir ilmeğe düşürdüm. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters örüyorum. Şimdi bu ajurlu kısımdaki 3 ilmeğimi düz öreceğim. 1, 2 ve 3 ilmeği düz ördüm. İpi benden yana aldım. Ters ilmeğimi ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bakın bir ters ilmeğim ve düz ilmeğim. Şöyle soldan girerek sağa doğru kesiyorum ikisini. Bir ilmeğe düşürdüm. Burada bir arttırma yapıyorum. Bir ilmek düz örüp tekrar bir arttırıyorum. Sıradaki düz ve ters ilmeğimin yönlerini sola doğru çevirip kestim. Bir ilmeğe düşürdüm. Bir ilmek ters ördüm. İki düz ilmeğimi yine düz örüyorum. Kenar ilmeğim düz. Evet, modeli kaydırmış olduk. Devam ediyorum. Arka yüzdeyim.
İlmekleri yine bakın gördüğüm gibi öreceğim. 2 tane düz görünüyordu, düz ördüm. Bir ilmek, pardon, 2 tane ters görünüyordu, ters ördüm. Bir tane düz görünüyordu, düz ördüm. 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğim ters görünüyordu, ters ördüm. Bir düz. Tekrar 3 tane ters ilmek ördüm. Bir ilmek düz görünüyor, düz ördüm. Burada 5 tane ters ilmeğim var. Ters örüyorum. Bir düz ilmek, 2 ilmek ters ve kenar ilmeğimi de ters ördüm. Evet, şimdiden sonra yapacağımız işlem aslında hep aynı. Yine şuradaki ajurlarım 3 tane olana kadar aynı işleme devam edeceğim. Şimdi bu sırayı da geçelim. Daha fazla devam etmeyeceğim. Şöyle 1, 2 ilmeğimi düz ördüm. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters, ipimi arkaya aldım. Yine ajurlu kısımdayım. Soldan girerek 2 ilmeğimi sağa doğru kestim. Bir arttırdım. Bir düz ördüm. Tekrar bir arttırıp sıradaki iki ilmeğin yönlerini sola doğru çevirip kestim. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. 3 ilmek düz. Bir ilmek ters, ipimi arkaya aldım. Tekrar bakın modelin olduğu yerdeyim. Soldan girerek şöyle sağa doğru kestim iki ilmeğimi. Bir arttırdım. Bir ilmek düz ördüm. Tekrar bir arttırıp sıradaki iki ilmeğin yönlerini sola doğru çevirip kestim. Bir ilmek ters, 1, 2 ilmeğim düz ve kenar ilmeğim düz. Evet. Şimdi bakın şöyle göstereyim size. Modelimizi kaydırdık zaten. Aynı işlemleri tekrar ediyoruz. Bakın şöyle göstereyim size. Şimdi buradaki ajurlar dediğim gibi 3 tane olacak. Bu modelde bitecek. Sonra yine birinci modelin tekrarı yapılacak. Daha fazla devam etmeyeceğim dediğim gibi kamera arkasında modeli ben büyük bir parçada denemiştim. Bir de onu göstereyim size. Bu da modelimin daha büyük hali. Model ilerledikçe bu şekilde duruyor. Alt kısmını birlikte nasıl başladıysak aynı şekilde başladım. Sadece 4 bu tarafa, 4 de bu tarafa, yani 8 ilmek fazladan ilave edip kenar kısımlara kenar patı ilave ettim. Alt kısmını da yine lastiği haroşa olarak kullanabilirsiniz. Güzel olur bu modelde. Modelimiz bu şekilde. Arka yüzden görünümü bu şekilde duruyor.
Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden çok güzel anne yeleği olur. Angora iplerle çeyizlik yelek yapımında kullanabilirsiniz. Çocuk yeleklerinde, etor şal yapımında, ev tekstilinde, yazlık bluzlarınızda birçok yerde uygulayabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.